Gece 12'ye 10 var ve Getir yeni bir imkan verdi. 40 liraya 30 lira indirim verince hemen iki tane Tirebolu 42 dökme çay söyledik. Evet. Getirme ücreti gündüz yoktu ama artık bundan önceki siparişimizde, ilk siparişimizde şimdi getirme ücreti aldı. Ödeyeceğimiz tutar 15 lira 24 kuruş. Yani bunun bir tanesi zaten 19 lira 75 kuruş. Bir tanesi zaten bedavaya gelecek. Isparta'da gündüz verdiğimiz dondurma siparişinden sonra gece 23.49 Getiri bekliyoruz. Şu an siparişi de hazırlanıyor diyor. Artık büyük ihtimalle son sipariş olarak bırakıp gidecekler. Hazırlanıyor aşamasında devam ediyor. Tekrar edelim. Birinci sipariş neydi? Bu annemin telefonu Isparta'da. 35 liraya 30 lira 5 lira ödedik. Getirme ücreti de yoktu. O daha iyiydi. Demek ki ilk siparişte onu yapıyorlar. İkinci siparişte getirme ücretini alıyorlar. İkincisinde de 40 liraya 30 lira indirim tanımladılar. Şimdi bundan sonra sırada zaten ne var? 60 liraya 30 lira olması lazım büyük ihtimalle. Evet, 60 liraya 30 lira bundan sonraki indirim olacak. Getirdi. Getir büyük. Acaba bu yeni telefona bir şey verdi mi? Şu ana kadar 175'te 50 lira. Herkese verdiğinden başka bir şey vermedi Getir Büyük. Henüz oradan Isparta'da Getir Büyük'ten alışveriş yapamadık. Bu Getir normal. Henüz hazırlanıyor. Bilmiyorum yarına kalır mı kalmaz mı ama şu anda hazırlanıyor aşamasında. Evet. Bakalım devam edelim. Isparta biz geldik diyor. Ne zaman gelmişler acaba? Tıklayamadım. Yani 8-18 arası getirme ücreti almıyoruz. Evet, bunu da öğrenmiş olduk. 8-18 arası getirme ücreti almıyoruz. Isparta'ya özel.
Ama o kampanyayı da 8-18 arası vermemişti. Artık getirme ücretine razı geldik. Ancak bakalım. Bu alanda bir rekor kırabilecek miyiz? Yani gece 24'ten sonra Getir gelecek mi? Yoksa yarına mı kalacak? Yarına kalırsa büyük ihtimalle de müşteri hizmetlerini arayıp iptal edeceğiz. Ancak sanmıyorum. Şu anda Getir çalışıyor. Bu arada seçili gazetelerden biri hediye ama bu da çok büyük bir indirim olmaz. Gazete 1,5 lira. Evet. Peki o da güzel. En azından gazete akla gelmiş. Artık gazete okunmuyor malum. Peki Getir Büyük şu an depo çalışıyor mu? 23 evdeki çalışıyor. Bu arada Getir Büyük'te evet. Getir ücreti yok zaten 50 lira. Getir Büyük açıldı Isparta'ya. Tamam. Evet. Açıldı. Evet. Şurada da. Bu arada yarınki 9 Temmuz kampanyası Getir'de 6. yaşına özel %50 indirim için 9 Temmuz'u bekleyin. Bunu Getir Büyük'te görüyoruz bu indirimi. Bizim siparişte hala ses seda yok. Bakalım. 6-18 arası getirme ücreti yok. Sabah 08-18. Sabah 08'de başlıyor depolar. Sakarya'da sanırım 8'de başlamıyor. 9 ya da 10'da başlıyordu. Evet. Açık kalmaya devam ediyoruz. Çünkü siparişin kaçta geleceğini merak ediyoruz. Bakalım. Canlı destek. Sipariş. Evet. Teslim edileceğini söylüyor.
Evet. Bekliyoruz. Saat 23.55. Tekrar kontrol edelim. Hazırlanıyor. Yani bu hazırlanıyor aşamasında olamaz büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle son siparişleri toplayıp bırakacaklar. 24'e kadar gelecek siparişleri bekliyorlar büyük ihtimalle. Getir yemekte durum nasıl? Hafta içi siparişte hafta sonu 1 lira. <coughs> İlk siparişte de 20 lira indirim. Evet. 40 lirada 20 lira indirim verecek. Getir yemek. %50 indirim verenler nereler Isparta'da? Burger, duman altı kokoreç, duman altı tost, kokoreçler açıktır herhalde. Ciğer kolik, meze 35, dondurmacı amca 35, %30 7D 7 çorba, %25 Bukariston, Urfa, <coughs> Urfa ciğerinde %25. Pardon, özür dilerim. Evet. Hazırlanıyor. Peki. Bekliyoruz. Saat 24 olmasını bekliyoruz.
Evet, hazırlanıyor aşamasındayız. Henüz devam ediyoruz. Isparta'da Getir 8-18 arası getirme ücreti almıyor. En azından şimdilik. Yarın 9 Temmuz 6. yaşına özel %50 indirimler var. Hem Getir'de hem Getir Büyük'te. Üçüncü siparişimiz 60 liraya 30 lira. Ama bu siparişi ben gündüz getirme ücreti olmadığı saatlerde veririm. Bu sipariş ekstradan çıktığı için getirme ücretine razı geldik. İki tane Tirebolu dökme çay. Henüz bir gelişme yok. Evet, Getir. Getir Büyüğün deposu nerede acaba, görebileceğiz mi? Isparta Hastanesi. Şehir Hastanesi. Yaş Park AVM yakınmış. Getir Büyüğün deposu yakınmış. Aynı yeri gösteriyor. Aynı depo mu acaba? Hem Getir hem Getir Büyük. Henüz gelişme yok. Saat gece 12 olmasını bekliyorum. 12'de siparişi iptal ettireceğim. Siparişi iptal ettirmeyi de göreceğiz bu arada. Son 30 saniye. Çünkü hazırlanıyor, bu kadar uzun sürmezdi. Evet, siparişi iptal etmeyi deneyelim. Canlı desteği açıyoruz. Sipariş. Evet. Evet, sipariş iptal edebilir miyiz? Geç oldu dedik.
Evet, sipariş iptal etmek istiyorum dedim. Acaba karşıda, evet. Yani robot herhalde büyük ihtimalle. Çünkü tüm müşterilerimiz diğer müşterilerimize hizmet vermektedir. En kısa sürede cevap vereceğiz. Bilemiyorum şu anda. Karşımızda muhatap var mı? Onu da bilmiyorum. Evet, birazdan bağlanacak diyor. Evet, şu an müşteri telefonu. Evet, Recep Bey şu anda bakalım ne diyecek. Evet, yazıyor. Evet. İptal ettik şu anda. Evet, bu video güzel oldu. Sipariş iptal nasıl yapılır görmüş olduk. Evet, iptal edildiği de gördük şu anda. İptali onaylıyoruz. Evet, iptal edildi. Yorumunuz teşekkür ederim. Evet, şu anda siparişimiz yok. İptal ettik.